Ben bir rüya gördüm.
Toz içinde,
Ve ben o rüyayı hiç görmek istememiştim. Zaten biliyorsun.
sakallarım pas içinde, siz benim yandığımı
Ee, işin kötüsü inandım da. Kendim inandım.
bileceksiniz.
İçine düştüm. Siz de inandınız. Ben o adam değildim zaten. Ama geri dönmeyeceğim.
O çocuğun adı Kahraman. Adını sen koydun. Ezanı sen okudun kulağına. Hadi bizi unuttun unut tamam. Bunu nasıl unutacaksın Yamaç Koçovalı? Çocuğun adı Kahraman.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde, siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?